Taçikawa-san yine kasaları yığmış buraya, boş kasaları. O küçük kamyoneti de burada. Büyük ihtimalle şeyde kendisi. Depoda. Oo. Ponkan kasalar da orada. İçeride mi ki? Lan burası bayağı da yüksek ya. Nasıl çıkacağız biz buraya ya? Bayağı yüksek. Bir metre falan var. Zıplayalım bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Anam. Anam anam. Oo maşallah kasalara bak. Oh. Labirent gibi burası. Tachikawa-san. Konnichiwa.
こんにちは。
<laughs> 久しぶりですね。
久しぶりですね。
はい。わ、去年よりちょっとあるんじゃない？
多いよ、去年。
ねえ。
うん。
去年はなんかちょっと隙間あった感じする、広い。
そうそう、だから大変なんだよ、この。
おおねえ。
来年明けじゃないと。
うん。
うん。本当はあれなんだよね。年明けが一番いい。
Tachikawa-san hala çalışıyor. Temizlik, ayırma. Heh, 悪いの入ったよ。明日もやるの？
明日もやるよ。
明
日もね、やんないとね、もう終わんないんだよ。
ね。
どっか行ってきたの？
立川さん。
どっか行ってきた？
あっちこっち行ってるんだよ。あっちこっち、こっちあっち。
行ってんの？大丈夫。
これ持ってきたよ。うん。トルコの
え、なにこれ？
ブルグルピラフ。トルコの。
ありがとう。ああ、これな、レトルトなの？
うん。
そのまま食べれる。
食べてみてすぐ。これお父さんの。
えー、ああ、ありがとう。
ちょっと試してみて。
これは、
トルコの。
あ、でも日本で売ってるんだ。
そう。
うーん。
食べてみて。
ありがとう。
美味しいと思うよ、中に。
あ、小麦なの？
Tachikawa-san'ın babası odun kesmiş bahçede.
1年分。ああ、ありがとう。
Sobası var evde, odun sobası. Ben de bir tane soba alayım da artık soba kurayım eve ya. Üstünde kestane yaparım, çay pişiririm. Su ısıtırım ya. これなんでみかんの木？わ、いいな。いい匂いする。すごいいいね。
これで2、3ヶ月分ぐらいあるんじゃない？ 1年分あるな、うまく。
これ私のために乾燥させて、来年ストーブを手に入れるかも。
Tachikawa-san limonları toplamış, bitirmiş. Bu limonları kasayla taşırken el arabasından düşürmüş. El arabasından düşürünce de kasa aktarılmış. Aktarılan limonları öylece buraya bırakmış. Normalde bunları toplaması lazımdı. Yani satardı. Başka insan olsa satar. Ama Tachikawa-san ne yapmış? Bir dürüstlük abidesi olan Tachikawa-san bu limonları buraya olduğu gibi bırakmış. Ben şimdi onları alacağım, dağıtacağım. Millete dağıtacağım. Adamdaki şu dürüstlüğe bak ya. Adam 30 santimlik el arabasından döktüğü limonları ezilmiştir, çürür diye müşteriye satmıyor. Tachikawa-san şimdilik limon kesimini bıraktı. Şeyleri ayırıyor. Ponkanları ayırıyor kalitesine göre. İşi yoğun onun. Ona yılbaşı da yok. Artık geri kalan limonları da 3. ayda toplayacak. Dökülen limon en az 20-30 kilo var. Yani adam onları öylece bırakmış, satmıyor müşteriye. Ne bileyim, şaşırdım yani bayağı. Bunları da ben dağıtayım. Dağıtamadıklarımı içerim sabah akşam. İşte biraz daha büyük kasa getirecek. Büyük kasa vardı da içeride büyük kasa doldu. Neyse şunları alalım. Dağıtayım millete ya. Bol bol içsinler. Korona vakti. Korona da yayıldı. Güzellerini bari alayım. Şöyle yapalım bakalım. 3 tanesini yapılır ama biz 2 tanesini <laughs> yapalım. Ünlü kek dükkanı. Bugün çok yoğun. Herkes buraya gelmiş arkadaş. Ben geldim, herkes benim arkamdan dükkana girmeye başladı. Ben nereye gidersem orası yoğunlaşıyor.
Sekta. Ponkanları toplamış. Yerde çok düşmüş var. Öğlen limon yok. Ponkanları ayırıyordu. Akşamüstü gelmiş bir yer hazırlıyor. Ponkan 終わったまだ。
終わったよ、もう。
え？何するのこれから。
うん、これからまあ出荷があるからね、まだ。
ああ。
1回目の選別は終わったけど、もう1回やって。ずっとだね。
え？
明日からずっと出荷。JA に持ってかないんだって。
取りに来ないんだ。
来ない。
忙しいでしょ。
自分で持ってかない。
Bu sene zayiat çok. Geçen sene bu kadar çok yerlerde ponkan yoktu ya. Bir, iki. Toplayayım bari. Ağaçta kalanları kargalar yiyeceğini ben yiyeyim. Aa, bu da fena değil. Ceplerime dolduruyorum. Rahmetli efendi ağam gibi. Ceplerine doldurunca bir çuval geliyordu cepleri o zaman. Babaannem şaşkınlığa uğramıştı. Bir cep elma alayım deyince al demişti babaannem. Cepleri dolmak bilmeyince al dediğine pişman yedi. Aa, iyi iniyor işte. Oo.
わかる？
Ceplerim hep mandalina, ponkan, kangaru mitai.
いいね。
Heh. Mo goji.
ちか。
5 zili de çaldı. Herkes evine diyor. Burası da Tachikawa-san'ın erik bahçesi. Buradaki bazı erikleri kesmiş, yeni cins erikler dikecek ama adam buraya göktaşı düşmüş gibi kazmış. Bu ne lan böyle? Allah Allah. Odun kömürüyle doldurmuş buraları. Lan bu Tachikawa-san'dan korkulur inan ki. Lan burası ne böyle? Kuyu gibi kazmış buraları. 4 tane kazmış. Erikler de artık 3. ayda 4. ayda uyanır. Göktaşı. Oo.
Avının üstünde hemen şurada.
Salata.
Hoş geldin.
Çorba ne var?
Abi koy çorbayı. Gel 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 gel.
Pilav.
Abi Ezo gelin, Ezo gelin. Necmettin abi limon var mı? Oo limon abi, ben limon limon enişte.
Kebaplar.
Ne? Limon. Aha limon var. Limon var mı? Çorba koysana.
Ramazan geldi ya.
Hah.
Türkiye'de fındık, Urfa'da limon, Kars'ta yetişiyor.
Okey. Gel gel gel. Al bakayım İbrahim al.
Hocam bana pilav verme ya.
Ne?
Pilav verme bana.
Ya.
Ben sadece tavuk yiyeceğim. Şuna bir şey verme, bol şunu şuradan ya.
Sen neredesin bakayım sen?
Ben de biliyordum işte bak.
Az dur bak. Ekmek. Ha. Al. Şuraya salata koyalım abi. İbrahim alayım.
Abi her şey var.
Şuraya salata koyalım abi.
Karnınızı doyurun, karnınızı doyurun.
İbrahim.
Ahmet abi çorbanın yanına ne vereyim bakalım.
Ne?
Bak biberleri kaldıralım mı?
Bundan mı?
Habire bir şeyler koyun var ya, abo.
Ulan ondan sonra bakmayın bize deyin.
Biberleri kaldıralım mı?
Gel.
Benim menü böyle. Köfte, tavuk şiş, çorba, pilav.
Oo. EYT'li arkadaşım hoş geldin.
Kocaman der, kocaman.
Kocaman mı? Ama demesen iyiydi.
Amca hoş geldin.
Meşhur oldun sen.
Ben yalnız bıraktılar seni ya.
Versene tabak.
Her zaman her sene bir defa giderim.
Ateş seni çağırıyor.
Sen götür. Benim için getirme.
Aziz kardeşlerim, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyururlar ki, kim bir kavme benzerse.